Efendim sıradaki yarışmacımız Türkiye'nin en önemli ve şöhretli mankenlerinden. On parmağında on marifet, iki de yemek kitabına imza atmış. Alkışlarla Gizem Özdilli podyumda.
Ben Gizem Özdilli efendim. Yaklaşık bir on beş sene kadar modellik yapmış. sekiz sene evvel bırakmış. Son üç senedir de şimdi birazcık daha profesyonele yakın e, mutfakla uğraşan bir vatandaşım kendi çapında. Modelliğe yeni başladığım zamanki heyecanım şimdi mutfak için geçerli. Ben aslında çocukken... Dedemin restoranları vardı efendim. Armut dibine düşer. Birinci kitabımda hiç beklenmedik bir sonuç oldu. Ee, Paris Louvre Müzesi'nde dünyanın en iyi beşinci yemek kitabı ödülünü aldım. Kızlar çok güzel giymişler. Gördüm, olağanüstü su gibi hepsi. Valla ben kendimi öyle stil sahibi falan düşünmüyorum. Açık ve net, bunu baştan söyleyeyim. Japon modasına <laughs> bayılıyorum. Eğer e, çok yorgunsam eşofmandan başka bir şey giymem asla. Enerjimi düşürecek bir insan olsun çok mersi derim. Kapkara bir enerji, yallah Gizem. Ya vallahi rezil olacağım ya. Gizem Özdil'in torbadaki yüzü çıktı. Allah kahretmesin. <laughs> O Japon modasını hafta hafta takip ediyorum. İnan bebeğim. İnşallah başarılı olacağım. Bir kibrit çöpü bir ormanı yakabilir. Dikkat et.
But I made those mistakes maybe once or twice. And by once or twice, I mean maybe a couple of hundred times. So let me, oh let me redeem or redeem on myself tonight. 'Cause I just need one more shot, second chance. Is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? I'm sorry.
Heyecanlı mısın?
Biraz.
Nereye bakıyorsun?
Ah, uu, çok heyecanlandım ben ya. Çok fena. sekiz sene olmuş böyle canlı canlı defileye çıkmayalı.
Ama bunlar güzel heyecanlar, o zamanlamalar falan. Yani bisiklete binmek gibi hiçbir şey unutulmamış adeta.
Değil mi? Öyle mi dersin? İnşallah öyle olur.
Bol şans diliyorum, hoş geldin.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Alkışlarla yerini alıyoruz. Altı yarışmacımızla tanıştık. Jüri üyelerime sormak istiyorum. Şu ana kadar ne düşünüyorsunuz? Nasıl gidiyoruz acaba? Hakan?
Ee, şimdi heyecanlı bir durum var. Ben kendi adıma şunu söyleyeyim. Ee, ne olacağını bence bugün gösterecek aslında.
Hmm.
Çünkü herkes çok profesyonel. Modellerin daha çok şansı olduğuna inanıyorum. Ama şunu da düşünüyorum. Model, bir insanın model olması, onun çok iyi bir tarzı olduğu demek asla değil. Genelde de modeller kötü <laughs> giyinir.
Değil mi? Nasıl olsa beni giydirecekler.
Hani dünyada da hani modeller için bir tek Kate,
Kendine çok güveniyorlar için, yani askıyı olduğu için.
evet, dünyada bir tek Kate Moss'tur hani eee stil ikonu olabilen modeller arasında ama şimdiden küçük küçük notlar aldım, onun için özür diliyorum.
Tarzı olan, stil olan. Hı hı.
<laughs>
Güzel. Ivana?
Evet, öncelikle kızlar, kızlar hoş geldiniz, hayırlısı olsun. Ee, biz zaten e, yani ne olacak belli değil. Ee, ben de çok mutluyum. Ee, karışık bir durum var. Her mesleğinde e, birisi gelmiş. Ben hakikaten e, ne yapacağımı, ne edeceğimi de bilemiyorum. Bakalım.
Daha ilk gün.
Daha yolun başındayız yani.
Tanışacağız, göreceğiz.
Hayırlısı olsun. Ailemize hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Nes.
Yes.
Buyurun. Nasıl buldunuz efendim şu ana kadar?
Şimdi e, tabii ki hepsine başarılar diliyorum. Zor ama diğer başka yarışmacıların yanında onların bir şansı var. Çünkü dizi, podyum, müzikle bir görmüşlükleri, bir şeylerle tanışmışlıkları var. Dolayısıyla ben onlara diyorum ki yolun yüzde ellisini kendileri bir şekilde kat etmiş. Şimdi yüzde ellisiyle yarışacaklar. Onların bir şeyler bildiğine inanıyorum. Şimdi onların işi hem kolay bu açıdan hem çok zor. Çünkü biz bir şey biliyoruz diyecekler ama o elli ile yüz arasında da hiçbir şey bilmedikleri de ortaya çıkabilecek. Onun için farklı ve zorlu bir yarışmacı grubu olarak görüyorum.
Evet, prensesler de burada bir başka bir sınava, yarışa girecekler.
Aynen, aynen. Onun için ben de heyecanlıyım. Ee, tabii ki her birini ayrı ayrı tanıyorum. Çalışmışlığım var, gözlemlemiş olduğum var. Hiçbiri bana yabancı değil.
Ama dediğim gibi insan bazen o yüzde elli ile şaşırabilir de, başarabilir de.
Neslihan, bak sen hepsini şimdi siyah görüyorsundur.
Efendim?
Bak orada kırmızı saçlı biri var, görüyor musun onu?
Biliyorum D J.
Farkındasın değil mi?
D J.
Kırmızı saçı görüyor musun o gözlüklerin
Pembe pembe.
Pembe.
ardında?
D J.
Ha?
Ha.
Ha bak renkler var orada. Sen o gözlüklerle simsiyah görme onları sakın.
Daha
Ayol kad- kadın renkli diyorum hala anlamıyor.
Aralarında. Ta görmüş görmüş. O kahverengi görmüştür gene.
Ay içim pes pembe, gözlerim rengarenk görüyor. Sen kılıfıma bakma.
Kılıfına bakmıyorum, ben seni çok iyi tanırım.
Ha, tamam.
Nasıl rengarenk olduğunu.
Çok ilerledi. <laughs> Gönül gözüyle.
<laughs> Ay, siyahlarla bana geçen gün saçlarını siyah mı yaptırdın dedin. Kardeşim hala sarıyım. Yani sen de.
E mutlu olmadın mı?
E,
Mutlu olmadın mı?
Zaten eski top...
ne demek beyazları mı söylemek istiyorsun?
Ay,
Ay
Hayır.
ay, eski toprak mutlu olsun diye
asla gri. Uğurkan gri.
Değil.
söyledim.
Gri.
Geçti gri, gri, gri.
Griyiz. Evet.
Kim?
Ama çok yakışıyor.
Senin gibi.
Sen, sen siyah değil misin?
Ben.
A bak.
Bir aydınlanıyor, bir kararıyor.
<laughs> Tabii.
Renk belli olmuyor.
Bilemedik.
Yer gök siyah.
Tabii bak.
<laughs> Göründü birden.
Yok yok, gri gri saçlar.
Heh.
Öyle, göründü.
Neslihan. <laughs> Görüşürüz.
Daha on yarışmacımız var. Devam ediyoruz efendim. Gelsinler, podyumda yürüsünler istiyoruz.